Evet, çok değerli hemşehrilerim, yaklaşık on gündür hem şahsıma hem de belediyemize haksız bir şekilde yönet-, yöneltilen bir algı operasyonuyla karşı karşıyayız. Altı buçuk yıldır Merkezefendi Belediye Başkanlığı yapıyorum. Birçok defa aynı kumpaslarla, aynı operasyonlara maruz kaldık. Hiçbir şeyde, hiçbir zaman hiçbir sıkıntılı bir şeyimizi bulamadılar. Ama sizler de biliyorsunuz ki göreve geldiğimiz tarihten itibaren her daim hemşehrilerimizin yanında olduk. Sosyal belediyecilik bizim için çok önemlidir dedik. İnsanlar, halkımız ekmek bulamazken biz koca koca binalar diksek ne olur dedik. Önce çocuklarımıza süt verdik. Geçen dönemden itibaren de halk ekmeği Merkezefendi'de hem hemşehrilerimizle buluşturduk. Şimdi bunların, bu iktidarın her şeyde gözü var biliyorsunuz. Yediğimiz ekmekte dahi gözü var. Dünden itibaren yine yandaş kanallarıyla, yandaş internet sitesiyle bir algı operasyonuna tekrardan başladılar. Ama mücadelemiz devam edecek. Bunlar hiçbir zaman bizi yıldıramayacak. Tesisimizin bütün belgeleri, bütün hijyen kontrolleri yapılmış olmasına rağmen bir kumpasla bizi sizin karşınızda bu şekilde biraz önce halk ekmek fırınımızı, fabrikamızı kapatmaya geldiler. Bu şekilde bizi yıldırmaya çalışıyorlar. Sadece yaptıkları bir algı, bütün işlemlerimiz, hijyen belgelerimiz, personelimizin bırakın hijyen belgeleri, kıyafetleri, her şey tam olmasına rağmen hiçbir şeyimizde altı buçuk yıldır belediyemizde çalışma arkadaşlarımızda hiçbir şey bulamadıkları için sizin gönlünüzde tat kuran bu projelerle, sütümüzle, ekmeğimizle dahi oynamaya başladılar. Dün kurum müdürü, çok ilginçtir, bir kurum müdürü halk ekmek fırınımıza basın ordusuyla gelip, kameralarla gelip, fotoğraf makineleriyle gelip bize kumpas kuranlarla birlikte farklı fotoğraflar yayınladılar. Ha bunun da biz halen daha hukuka, hakka inanıyoruz. Bunun da devamını getireceğiz. Bunun da hesabını soracağız. Ardını bırakmayacağız. Bu kumpası bize kuranların hiçbir zaman ardını bırakmayacağımı ifade etmek istiyorum. Dün geldiklerinde evet gelebilirler, denetlenmeye hazırız biz. otuz günlük bir süre vermelerine rağmen Ki hiçbir şeyimiz yokken, ben onları da anlıyorum. Siyasi baskı içinde hepsi, bütün bürokratlar da siyasi baskı içinde ama bu şekilde olmaz. Bu hak yerini elbet bir gün bulacak. otuz gün süre vermelerine rağmen hiçbir şeyimiz yokken yazdığı otuz günlük süre içinde yapmamız gerekenleri de sizinle paylaşacağım. Bugün her ne hikmetse bir yanda ilçe tarım müdürlüğünden gelip fırınımıza kapatma. İşte bu yazıyı biraz önce asıp gittiler. Buradaki amaç dediğim gibi bizleri kötülemek, sizleri ekmeksiz bırakmak, sizlerin gönlüne tat kuran bu sosyal projelerle halk ekmek, halk süt, fırınlarımız, yine aynı şekilde marketlerimizle bizlerin, sizlerin gönlüne tat kurmamıza sebep olan projeleri kötülemek, bir algı oluşturmak ve sonunda da bu şekilde sizi ekmeğinizden dahi mahrum etmektir. Ama inanmayın, bizim alnımız ak, başımız dik. Muhakkak bu hukuki mücadeleyi de vereceğim. Ama bütün hemşerilerime söz veriyorum. Merkezefendi hiç kimse ekmeksiz kalmayacak. Gerekirse bütün yolları deneyeceğim. Gerekirse eski sistemle yine çözeceğim. Ama bize bu kumpası kuranları geceleyin sanki bir kaçakçı gibi, sanki biz bu ülkenin vatandaşı değiliz gibi kameralarda bu fırına gelenleri de ben artık hukuki yollarla hesabını muhakkak soracağım. Bu bir algı operasyonudur. Bu Cumhuriyet Halk Partili belediyelere, Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarına yapılan bir algı operasyonudur. Ben inanıyorum ki Merkezefendili Denizli halkımız her daim bizim yanımızda olacaktır. Çünkü biz gücümüzü böyle yalanla, dolanla, iftiralarla değil, ben gücümü, biz gücümüzü hep bu milletten, bu halktan aldık ve yine de halkımızla birlikte en güzel projeleri yapacağız. Buradaki mücadelemi de devam ettireceğim. Ben kamuoyunun bilgisine sunmak istiyorum. Sandılar ki ben bunu paylaşamam, ben bundan çekilirim. Bizim ekmek fırınımıza çekineceğimiz hiçbir şey yoktur. Bizim alnımız aktır ve bunun da mücadelesini sonuna kadar vereceğim. Ve ben bütün hemşerilerime sesleniyorum. Bu haksızlıklara, bu usulsüzlüklere, bu hukuksuzluklara lütfen ses çıkarmamazlık yapmayın. Bugün sizin ekmeğinizle oynayanlar yarın artık bizi nefes aldırmayacak dereceye getirecektir. Ve ben bütün bunları yapanları size, kamuoyunun vicdanına bırakıyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Yine biz birlikte el ele olacağız. Yine güzel işlerde Merkezefendimizi en güzel şekilde temsil edeceğiz.